Evet, bugün 23 Aralık saat 9.30 civarları. Bugün pazartesi. Bugün ne yaptık? Bugün öncelikle 12. sınıf dalgalar kısmında ikiye böldüm konuyu. Tekerlekte kırınıma kadarki kısmı bitirdim. Notunu çıkardım güzel bir şekilde. Ayrıca biyolojiden fermentasyonun notunu çıkardım. Oksijenli solunumun da notunu çıkardım. Geriye az bir kısım kaldı. Yani konu çalışması yaptık AYT'de genel olarak. Bir tane Ertan Sinan Şahin'in TYT Fizik denemelerinden bir tane deneme çözdüm. Ayrıca AYT orijinal matematikten de iki test polinom çözdüm. Hafta sonu da 7 tane çözmüştüm. Polinom kısmını bitirdik. Ve pazar günü 3-4-5'in TG'si vardı elimde, onu yaptım. Onun da analizini bugün yapmış oldum. Genel olarak pazartesi günü böyle geçti. Ortalama olarak 5-6 saat arası bir çalışma yapmam lazımdı sanırım. Tam süreyi ölçemedim ama o civarlarda falan. Umarım diğer günler daha güzel şekilde geçer.